Çabuk. Yarış yapmıyor. Yok, merak etme, acele etme. Yarış yapmıyor ablan, gel. Gel kızım, yarış yok, tamam mı? Miray, oraya fazla yaklaşmıyorsun. Dön bu tarafa kızım. Simay. Ah, bisikletimi öpüyorsun sen. Öpme ya. Öpme. Bisiklet öpülür mü hiç? Tozludur anneciğim o. Dışarıda bak biniyorsun ona. Yavaş, beni ezeceksin. Yavaş. Yavaş. Gelme. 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 Simay. Hemen kenara çekileyim. Sür bakayım hadi. Kızım Simay yarış yapmıyor Simay. Abla Ay Miray dur bari dur. Bekle bir Miray. Bir otursun. Tamam, o da bir terliğin mi düştü? Olsun, terliksiz devam et. Ay bak ablası sana yardımcı oluyor. Ama elini ezme çocuğun, dikkat et. Karınca mı var? Bir şey yapmaz karınca size. Hadi bir otur bakayım. Ablası hayır. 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 Git git git. Çek çek çek. Çek. Evet, başlayın. Başla Simay. Ama olmaz, sen haksızlık yapıyorsun, bir de küsüyorsun Miray. Öyle olmaz. Gel bakayım. Simay sür Simay. Ay Simay da terliklerini çıkardı. Simay. Eziyorsun ama terliğini. Gel. Bak gitmiyor. Hah, iyi oldu. Takıldı terliğe bisikletin. Ama öyle sürülür mü? Hadi az kaldı. Gitsin ablan olsun. Hadi bir daha bir sür bakayım. Simay. Ama hiç bu yaptığın oluyor mu? Ne istiyorsun sen? Bak ama sen bu terlikleri çıkardın. Gitti mi ablan? Bak beni bir dinler misin? Bak terliğine takılıyor bisiklet. Giy bakayım. Senin hatan kızım, çıkardın terliğini. Evet aferin, geçtin bak. Terliğinin teki nerede? Ne battı ayağına? Ne oldu ayağına? Ha kızım? Acıttın mı ayağını? Kıyamam ben sana. Ay orası mı? Çizilmiş. Takmışsın bak oraya. Dikkat et, tamam mı? Hadi yavrucuğum. Gel sür bakayım. Miray. Miray yavaş. Ay! Git kaza yapıyordu az kalsın.
Terliğin mi kaldı? Miray ama bak o taraftan öyle hızlı sürme. Tamam mı kızım? Al bakalım sen de terliğini giy. Yine mi çıkardın Simay? Tamam, ben bunları o zaman buraya koyayım, tamam mı? Hah, hadi gel. Gel bakayım. Ne oldu? Ne istiyorsun sen? Sen yine ne diyorsun Simay? Aa, binmek istemiyorsan binme kızım. Kalk o zaman, giy terliğini gidelim. Hayır. O zaman güzel bineceksin, tamam mı? Bak ablan kendi başına öyle sürebilir. Sen de burada kendin sür. Yarış yapmıyorsunuz ama siz. Terliğini mi istiyorsun? Vereyim terliğini, tamam. Bir daha çıkarmak yok o zaman, tamam mı? O zaman bak. Ben de bir daha vermem bak. Hadi koydum şuraya, giy. Ah Simay ah, hep ellerini değdin kirli terliğe. Sür bakalım, sürebiliyor musun bir görelim. Aferin sana. <laughs> Senin süreceğin falan yok Simay. Senin süreceğin yok. Ben seni şöyle uçurayım bir. <laughs> Sür kızım sür. Ne oldu Miray? Ay eyvah, Miray orada kalmış. Simay ben bir ablana yardım edip geliyorum. Simay'a bir yardım edelim. Ne oldu? Ne oldu? Ah, kardeşin geldi yardıma. Simay, kızım terliğinde pro... Ah! Simay! <laughs> Ne yapıyor ya bu? Şşt, ablanı düşüreceksin. <laughs> Simay. Simay abla. Kızım ne yapıyor bu? Simay sen ne yapacaksın? Ama ablan terliksiz. Aa, kafasını mı acıttın çocuğun Miray? Öyle olmaz ama. Öyle olmaz. Özür dile hemen kardeşinden. Hadi bir sarıl, bir öp bakalım. Hadi. Ablan da sürsün gel. Ay kaçma, terliği aldı kaçıyor. Hadi bakayım. Simay nereye götürdü? Ah düşecektim ben Simay'a bakayım, terliği saklamaya gitti. Simay. Aa. Simay. Simay. <laughs> Getir terliği buraya Simay. <laughs> Simay getir terliği buraya. <laughs> Ablan terliksiz kaldı. Ay yazık ablana. Ablana yazık.
Anne ya.
Ya yapma bak.
Simay, Simay al Simay. Birini de ben aldım. <laughs> Demin sen Simay'a vermiyordun. Bak onu da ben aldım. Kaldın terliksiz. Sür bakalım. Terliksiz mi süreceksin? Simay. Simay terliği tamam, dönüp durma kızım ortada. <laughs> Yok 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 bir şey. Yakalayamaz ki ablan seni bisikletle, merak etme. Alamazsın, alamazsın, alamazsın.
Yani yapma.
Gitmiyor bak, bisikletin gitmiyor.
Bilerek yapıyorum.
<laughs> Hayır, sakın atma. Atma, oradan alamayız geri kızım. Hadi ablana ver artık, bak üzülüyor ablan, gel. Simay. Simay sakın. Sakın. Düşer aşağı bak ta. Ama bak ne kadar yüksek. Bak. Biz geri oraya nasıl gidelim alalım, gidemeyiz. Gel ablana ver terliğini, üzülüyor bak, yazık hadi. Bak bizi çağırıyor, gelin çabuk diyor, düdüğe basıyor. Al ablası getirdi bak. Hiç öyle kızıp bağırmaya gerek yokmuş.
Giydim.
Hadi.
Diyorum bak.
Giydir, evet orası tamam, giydir kızım onu. Yok tamam öyle düz anneciğim.
Diyorum bak.
Aferin. Bak kendi elleriyle de nasıl da giydiriyor ablası, gördün mü? Gel, gel kaçırma artık, getir. Ay ablan ağlıyor Simay. Şaka yapalım. Ablan ağlıyor Simay, çok ağlıyor hem de. <laughs> Simay. Ama seni bekliyoruz Simay.
Oh.
Ver de artık hadi sen de bisikletine bin. Hadi getir, sen de bisikletine binmeye devam et. Hadi ya, ne yapıyorsun sen şebek gibi öyle? <laughs> Tamam ablası giy. Ay hep elleri falan.
Şimdi.
Kızım terliğin altından tutulur mu Simay öyle?
Hadi ya.
<laughs> Hadi binsin de sen gezdir onu. Bin bakalım.
Korkuyor.
Kim korkuyor? Niye korksun ki?
Şurada.
Dur. Dur o zaman biraz ablan ilerlesin. En baştan başlayalım. Çekme ablanı Simay. İtekle de gitsin ablan. Yavaş itekle ama hızlı değil. Korkma Miray, devam et sen de. Yok şöyle bir döndürelim önce bisikleti. Evet dön. Götür kızım, en başa götürelim bunu.
Yapma.
Ya kızım kardeşinle uğraşıp durma, bir şey yapmıyor sana. Gel bakalım gel. Ay. Bin. Dur Simay, önce bir ablam bir binsin. Şimdi evet ablana. Ay gel gel gel. Binemedin mi? Hoppa, sarıl ablana. İtmez ha. Yumuşak tut. Yumuşak tut Simay.
Yapma ya.
<laughs> Ama çok hızlı değil, hayır.
Başlıyor.
Ay nasıl sıkı sıkı tutunuyor, korkuyor musun yoksa Simay? Ay. Aman kızım düşmeyin.
Dikkat edin. İleride yavaşla, tamam mı? Bir şey yok annem, korkma. Yok, hızlı gitmiyor, tamam. Evet, durduk. Burası ay son durak artık, bitti.
Ama benim, o benim.
Tamam, onu bisiklete taksın abla. Düdüğü de aldı gidiyor.
Geri geri gideceğim.
<laughs>